Herkese merhaba. AMarkets günlük piyasa analizinde karşınızdayız. İsmim Zafer Kara. Öncelikle Caterpillar hisse senedinden başlayacak olursak, Caterpillar kar hedefi yüz kırk beş dolar olabilir mi sorusu gündemde açıkçası. Caterpillar, e, C A T küresel perakende satışları Temmuz iki bin yirmide, e, yüzde yirmi bir düşüş, düşüş sağladı. Haziran'a göre Haziran'da yüzde yirmi üç düşüş sağlamıştı. Bu da bir, e, Temmuz ayında bir iyileşme olduğunu bizlere gösterdi. E, şirket e, en son Şubat iki bin on altıda böyle büyüklükte bir düşüş bildirmişti. E, bu özellikle madencilik ve inşaat ekipmanları devi için küresel perakende satış, satışı düşüşünün arda arda sekizinci ayına işaret ediyor açıkçası. E, bildiğiniz üzere Covid on dokuz salgını sonrası dünya çapında madencilik ve, e, inşaat malzemelerine olan, e, talebin azalmasından dolayı şirket bu şekilde arda arda sekizinci aylık, e, düşüşünü yaşıyor, e, satışlarında. E, a-, ayrıca iki bin yirminin geri kalanına ilişkin mali sonuçlarını Covid on dokuz salgını nedeniyle devam eden küresel ekonomik belirsizliğin etkisini taşımasını bekliyor şirket. E, bundan dolayı da Caterpillar hisse senedinde bir, e, hızlı bir geri çekilme yaşandığını gördük. Şirket, e, bu gibi düşüşlerden dolayı karlı büyüme stratejisi için çok önemli hizmetlere ve genişletilmiş tekliflere sürekli yatırım yapmaya odaklanmış durumda. Bundan dolayı da bu gibi, e, durum, durumlar spekülatif olarak, e, Cat-, Caterpillar hisse, hisse senedini C A T'i yukarı yönlü bir ivme kazandırma ihtimali var. Teknik anlamda baktığımız zaman Caterpillar hisse senedine, e, orta vadeli, e, yükseliş trendi çizgisinin üzerinde kalıyor. Burada gördüğünüz gibi yükseliş trendinin üzerinde kalıyor. Destek seviyesi yüz otuzdan geçiyor. Yani burası önemli bir destek seviyesi olacak. E, hisse senedi, e, arda arda a-, yedinci günlük bir, e, yedinci, sekizinci günlük bir, e, düşüşü, e, fiyatlandı. Ama bundan sonra bu gibi, e, hisse senedine dair karlı büyüme stratejisi ve, e, e, genişletilmiş teklifleri sürekli yatırım yapma durumundan dolayı Caterpillar hisse senedi S and P beş yüzün de yükseldiğini, e, düşünür, düşünürsek son zamanlarda kar hedefi olarak yüz kırk beş seviyesi değerlendirilebilir. Şu an yüz otuz sekiz seviyesinde, yüz kırk beş seviyesi ana hedefimiz olarak hisse senedinde yatırım yapılabilir, e, boyutta gözüküyor açıkçası. Diğer bir analizimize geçecek olursak A U T S D, A U T S D tarafında yüzde yirmi üç nokta altı Fibonacci seviyesi ko-, korunabilecek mi sorusu, e, gündemde. A U T S'de A B D dolarının talep artışı yaşaması ve dolar endeksinin doksan üç seviyesinin üstüne çıkması nedeniyle düştü. E, F O M C, e, e, dakikalarından önce başlayan dolardaki risk duyarlılığı, e, paritenin, e, yüzde yirmi üç nokta altı Fibonacci seviyesine doğru, e, ulaştığını, sonra oradan bir dönüş yaşadığını ve ardından bu, buradan aşağı yönlü bir fiyatlama yaptığını gördük. Şimdi burada iki yüz günlük iki yüz günlük hareket iki yüz barlık hareketli ortalama seviyesi sıfır yetmiş bir seviyesinden geçiyor. Bu seviyeye düşmesi için önemli olan sıfır yetmiş bir altmış seviyesini kırması gerekiyor e, parite. Bu seviyenin kırmasıyla beraber sıfır yetmiş bir seviyesi ne kadar düşüşler meydana gelebilir. Bunun için de ana ana e, bunun için de önemli seviyeler sıfır yetmiş bir doksan beş seviyesinden e, satışların devam etmesi gerekiyor. Bu seviye önemli. Bu seviyenin üzerinde bir fiyatlama olursa sıfır yetmiş iki altmış beş ve sıfır yetmiş üç zirvesine kadar tekrar fiyatlanma ihtimali var ama şu an küresel talepte dolara olan e, talebin art, artması, Fed'in getiri eğrisi kontrolüne e, geçme durumu dolar aşırı satım koşullarına olan dolar olan talebi arttırıyor. Bundan dolayı da sıfır yetmiş bir seviyesine doğru düşüşlerin artmasını bekleyebiliriz. E, diğer bir analizimize geçecek olursak Euro A U D, e, altın aç paterni sonrası yükselebilecek mi sorusu e, akıllarda. F E D tutanakları, getiri eğrisi kontrolü gibi önlemlere karşı e, karşı e, e, Fed'in böyle bir duyarlılığın içerisine girmesi dolar olan teklifin artmasına, Euro, Euro varlıkları varlıklarına olan talebin zayıfla, zayıflamasına sebep oldu. E, dünkü videomuzda Euro dolar paritesinin bir on dokuz otuz iki seviyesine doğru e, üstünde bir günlük kapanış yapması e, gerekiyordu. E, bunun için de bir on dokuz on altı seviyesinde e, kırmaması gerekiyordu dün söylediğimiz gibi. Eğer bu şekilde üstünde kalmış olsaydı Euro U S D'de bir yirmi bir yirmi seviyesine çıkacaktı ama bu seviyelerin üzerinde bir günlük kapanış yapamadığı için bir geri dönüş fiyatlaması oldu. Yani Euro dolar tarafında da bir on yedi on dört, bir on altı doksan altı ve bir on beş seviyelerine doğru bir geri dönüş olabilir. Orayı da bu şekilde izlemeniz gerekiyor. Euro, Euro A U D tarafında önemli, önemli bir fiyatlama e, karşımıza çıkıyor. yirmi günlük veya elli günlük e, hareketli ortalama seviyesi, yani kısa olan yirmi günlük e, elli günlüğü alttan yukarıya doğru kesmiş. Biz buna altın aç paterni diyoruz. Bu e, paritenin yükselmesine neden olabilecek bir e, bir e, sinyal, teknik sinyal. Bundan dolayı da e, Euro A U D'un yükselmesi için bir altmış beş doksan üzerinde bir günlük kapanış yapması gerekiyor. Bunun üzerine bir günlük kapanış yaparsa bir altmış yedi yetmiş üç, bir altmış sekiz doksan üç seviyesine doğru bir fiyatlama olabilir. Eğer bugün bir altmış beş doksan seviyesinin üzerinde birkaç günlük ya da e, düzeyde bir altmış beş doksan seviyesinden uzaklaşır, bunun üzerinde bir günlük kapanış yapamazsa e, Euro A U'da bir altmış otuz dört, bir altmış bir on yedi e, aralığına tekrar dönme ihtimali var. Onun için bu e, bir altmış beş doksan seviyesinin önemli takip edilmesi gerekiyor. Burada günlük kapanış yapacak mı? Buradan geri dönüş sağlayacak mı? E, bunu izlemeniz gerekiyor. Ona göre al ve sat e, durumuna göre işlemlerinizi yapabilirsiniz. Herkese teşekkür ediyoruz AMarkets analizlerini izlediğiniz için. Kanalımıza abone olmayı, bizlere yorum yapmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.